Merhaba değerli müzikseverler. Ben Volkan Solumaz. Efsane Klavyeler serisinin ilk videosunu GEM VS2 klavyesiyle çekiyorum. Serinin devamı gelecek. Elimizdeki klavye şu anda GEM VS2 çift tırnaklı diye tabir ettiğimiz versiyon 3 olan modeli. Bu klavyeden 3 çeşit bulunmaktadır. GEM VS2 tırnaksız, GEM VS2 tek tırnaklı, yani iç köşesinde şöyle işaret var, sizlere gösterebilirim. Nereden şöyle göstereyim. Bu çift tırnaklı olan modeli şöyle görelim. Yani VS2, VS2 tek ve VS2 ikinci versiyon olarak piyasaya sunulmuştur. Bu klavye 1990 yılında ilk modeli çıkıyor. 91 model olan model bu. Çift tırnaklı dediğimiz versiyon 3. Yani ne fark var arasında? Oldukça temiz duruyor. Şu an 2018'e gireceğiz yakında. 2017 yılındayız. Oldukça temiz bir klavyeye denk geldi. Ben de dayanamadım. Böyle bir seri başlatma ihtiyacı hissettim. Hem fikir olur hem böyle bir ansiklopedik bilgi gibi küçük küçük bilgiler veririz. Bu klavyede şu anda floppy bile takılmamış. Bunlara floppy disket daha sonradan ücret karşılığında upgrade edilebiliyordu, takılabiliyordu. Şimdi bu aletin versiyon 1'lerinde, ilk çıkanlarında pardon, versiyon 1'lerinde drums yani davul kiti dizme imkanı yoktu. Daha sonraki modellerde, örneğin bu çift tırnaklı VS2'de drum kit dizme özelliği bulunmaktadır. Tabi drum kit haricinde biraz daha alet kitlenmeme olayları, daha geniş bir patern hafızası ve style hafızasına daha böyle memory hafıza biraz daha güçlendirilip sunuldu piyasaya. Bu klavyenin en büyük özelliklerinden biri dönemine bakıldığı zaman sol tarafta sesler, sağda ritimler. Yani soldaki seslerin 32 adet solda ses, 32 adet sağda da ritimler bulunmakta. Bu ritimleri voice tuşuna basarak editleyebiliyoruz. Yani işte cut off, rezonans veyahut da işte attack, release vesaire şekilde editleyip istediğimiz ses tonlarına yaklaştırabiliyoruz. Tune ayarları vesaire ayarları da var. İki osilatör barındırıyor her ses. Klavye dönemine göre çok geniş özelliklere sahip. İşte burada start stop. Burada attack, fill in, intro ve synchro start. Stop yok. Şöyle yaparsak duracak ve devam edecek mesela. Kaldığı yerden devam etme. O menü de şurada bir yerde statüsteydi herhalde. Yıllar geçti tabi, unuttuk. Kaldığı yerden devam etme şeklinde. Synchro start stop yok. Şöyle devam edelim. Pitch bend'i şu şekilde gördüğünüz gibi topuz şeklinde yuvarlak.
Tuşesi oldukça iyi. Gerçekten çok iyi. Tuşesi mükemmel yani. Oldukça iyi bir tuşesi var klavyenin. Tuşesi gerçekten iyi. Biliyorsunuz o zamanlar Japonya, İtalya üretimleri vardı. Ne kadar güzeldi. Burada Türk ritimleri veyahut da user sizin yazdıklarınız 32 tane. Burada da Batı ritimleri dediğimiz fabrikasyon ritimler. Burada da şarkı disketten şuradan disk düğmesiyle yüklediğimizde şarkıları çaldırmak için komposto veya pattern yani olarak kullanabilecek şarkılar veya oradaki yazdığınız çalışmalar geliyor. Şöyle biraz bakalım mesela Soul'le. Yedili'de bir senkop var. Evet. Burada da efsane hah sesini duyacaksınız. Bir de şöyle diskoya bakalım. Switch'lerde biraz tabii problem var. Bakıma ihtiyacı var. Disco basmıyor. Nereden geçeriz? Bir tane de o zaman şöyle nesini dinleyelim bu aletin. Vallahi neyi dinleyebiliriz şu anda bakalım. 8 bit olabilir. Şu Rhodes'a bak. Evet, Efsane Klavyeler serisinin diğer videolarıyla devam etmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. İyi günler.